Bir yakaladım ki tam yakaladım. Senelerdir kaçıyor benden. Özlem Tekin geliyor.
Gökte yıldız ellidir da ellusu da bellidir. Gökte yıldız ellidir da ellusu da bellidir. Gizli sevda çekenim da gözlerinden bellidir. Kara sevda çekenim da gözlerinden bellidir. Yuvasında dertli kuşta ne suyu var ne yemek. Yuvasında dertli kuşta ne suyu var ne yemek. Güzelimle buluşmakta seneden seneye mi? Güzelimle buluşmakta seneden seneye mi? Güneş doğar neşeden de yar geliyor köşeden. Güneş doğar neşeden de yar geliyor köşeden. Rengini gülden almış da kokusu menekşeden. Rengini gülden almış da kokusu menekşeden. Dua ile sevduğumda kuş olup da uçalım. Dua ile sevduğumda kuş olup da uçalım. Sevdalım ede ede de var buradan kaçalım. Sevdalım ede ede de var buradan kaçalım.
Sağ olun. Gel bakalım.
Sağ olun. Mersi.
Fuat Saka'nın Kara Sevdası'nı okudu.
Evet, Kara Sevda.
Herkes farklı, gördüğünüz gibi farklı branşlarda şarkılar okuyor. Karadeniz şarkısı.
Evet.
Söyleme tarzı da farklı, dans da farklı. Ve bu dünyada mı yaşıyorsun merak ediyorum. Mesela ben bu kıyafeti giysem kombinezon giymiş çıkmış diyecekler.
Bu kombinezon. Bunun üstü vardı, bulamadım <laughs> gerçekten. Çok güzeldi, bir üstü vardı. Bir çıktı.
Kombinezon değil mi?
Evet.
Görüyorsunuz değil mi? Ben bir daha böyle kıyafetler giydiğimde eğer konuşursanız çok bozulurum.
Vallahi.
Geçen gün de Sertab Erener kombinezon. O gece kıyafeti giymiş gelmiş. Yatak kıyafeti yani neredeyse.
Oh be.
Ya ne oluyor size bilmiyorum. Ve benim de bir kızım var tabii. Seni gördükçe bazen böyle bir takım enteresan şeyleri gördüğümde hep aklıma kızım geliyor.
Endişelere kapılıyorsunuz galiba.
<laughs> Baştan sona kadar şuralarına kadar dövmeler ciddi.
Bu gerçek değil. Annemin yüreğine indireceksiniz. Bunlar gerçek değil, bu makyaj. Sizin programınızı özel yaptım.
Ah!
Anneciğim <laughs> gerçekten değil.
Annem de karşı.
Öbür dövmelerim tamam artık üzülüyor yani, daha fazla yaptırma diye, bu makyaj makyaj.
<laughs> Hani ama belli.
<laughs>
Anne sürekli yapma kızım diyor ve bu taraftan yaramaz bir çocuk var. O da sürekli bir şeyler yapıyor ama anne hiç memnun değil bu durumdan. Halbuki hiçbir şey yaptığı yok. Gayet güzel müzik yapıyor.
Memnun memnun. Memnun memnun.
Bir nasıl bir ruh halim var? Bir anlam ne olur. Ben seni uzaktan böyle bazen takip ediyorum. Çünkü çok hoşuma gidiyorsun. Şey olarak, fizik olarak da çok hoşuma gidiyorsun.
Mersi, sağ olun. Sağ olun. Nasıl bir ruh halim var öyle mi?
Ay ay sağ olun tamam kesin falan der gibi.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Yok yok, çok mersi, sağ olun.
<laughs> Nasıl bir ruh halim var?
Vallahi ruh hal
Pitbull yetiştiriyorsun, olaylar çıkıyor, mahkemeler, onu geçiyorum artık.
öyleler oluyor.
O üzücü bir olay.
Sonra işte kickbox yapmaya başlıyoruz.
Evet, bu ne oluyor anlamadım.
O da öyle.
Neyin acısını çıkartıyorsun?
Bir şey, savaşçı ruhu var.
Nereden? Evet.
Yapabileceğim bir şey yok yani. Hatta biz arkadaşlarla antrenmanda diyoruz ki bir de silah kullanmayı öğrenelim. Hadi savaşa, bizi <laughs> savaşa yollayın.
Neden peki?
Öyle doğuluyor işte demek ki bazıları öyle daha böyle şirin cici olmak istiyorlar.
Kaç kardeşsin?
Üç kardeşiz biz.
İşlerinde en yaramazı sensin herhalde.
İki tane ablam var. Onlar da fena değildir yani.
<laughs> Eyvah eyvah.
<laughs>
Peki. <laughs> Eyvah yazık. Annenin durumunu düşünemiyorum kadına.
Ama yok, normalde günlük hayatta yani benim yaptığım müzikten veya görüntümden dolayı tanımayanlar hakikaten şey zannediyorlar. Aa, normalde de böyle sağa sola sataşıp çok hani agresif zannediyorlar. Halbuki değil, ben agresifliğimi bu yollarla attığım için hakikaten günlük hayatımı çok neşeli ve pozitif geçirmeye çalışıyorum. Etrafıma da saçmaya çalışırım ki saçarım. <laughs>
<laughs> Bu da işte çalışılmış bir cevap. Öyle değil mi Müslüm Bey?
Defa. Müslüm Bey.
Sizin böyle bir kızınız olsa ne yaparsınız?
<laughs>
Böyle bir kızınız olsa yani böyle derken dünya şekeri ayrı da hani buraları böyle boyanmış falan böyle hani pitbulllarla gezen falan.
Müslüm Bey'den.
Kickbox yapan.
Yakışmış yani. Güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İmza istedim biliyorsunuz değil mi? Resim verecekler. Gerçekten.
Gerçekten arkadaşımız da yani bu kendi dalında da çok büyük bir sanatçı.
çok büyük hayranıyım. Teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Sevdiğim bir takdir ettiğim
Kesinlikle sanatına söyleyecek hiçbir şey yok.
Çok mersi.
O ayrı konu.
sanatçı.
Aa, nasıl oturuyorlar bakar mısın?
Ama çok sıkıldılar ha. <laughs>
Nasıl oturalım ya?
Uslu uslu. Karım çok güzel. Ya niye o kadar sıkıştınız peki?
Uslu çocuklar, uslu çocuklar.
Ben size böyle alabilir miyim tekrar? Zahmet olmazsa.
Böyle.
Ah keşke hep beraber bir şarkı söyleyeyim. Var mı ortak filmde söylenen şarkı?
O maalesef yok. Yani evet, bu kadar kişi bir araya getirmek bile çok büyük bir gerçekten mucize.
Yok. Gerçekten. Neden? Kaç kişisiniz normalde?
Bir ortak baya yani kaç şarkı var soundtrack'te? Epeyce var ve yani herkes birbirinden farklı şarkılar söylüyor.
Var ama 3 kişisiniz.
Ayrıca bir de filmin içinde şarkılar var.
Şarkılar var ama bu arada albümü reklam yapmış gibi olmayayım, muazzam.
Baya.
Ben hakikaten almanızı tavsiye ederim. Çok eğlenceli.
Ben de reklam yapmış gibi Mayıs'ta çıkacak abi, muazzam. <laughs>
Tabii reklam yapacağız aslında.
Mayıs'a yetişmezse.
Neden reklam yapmıyoruz ki anlamadım.
Mayıs'ta tekrar gelirim bak. Vallahi şimdi Firuze için geldim.
Tabii ki. Tamam. Mayıs'ta asıl.
Söz mü? Söz. <laughs> Albüm için de geleceğim.
Tabii ki söz. Tabii ki bizim için büyük zevk.
Tamam.
Ne de?
Benim kasetim de bir ay sonra çıkıyor.
Tamam. <laughs> Bir ay sonra siz, 2 ay sonra ben.
Sen? Aa canım sen.
Biz anlaştık.
Siz efendim siz.
2 ay sonra biz tekrar buradayız. <laughs> Müslüm Bey'le.
Burada da.
Benim kasetim çıktı.
Ha çıktı. Ha, bir tane çıkmış var.
Tersoyum Safinaz diye.
Ne?
Tersoyum Safinaz. Binnaz bitti, Safinaz şimdi.
Tersoyum sağ.
Tersoyum Safinaz.
Evet.
İnanmıyorum.
Kalmadı diye tersoyum var mı? Hepimizde yok.
Arkadaş çok kral.
Ya bu Ciguli hep ağlıyor ya. Hep ya ben tanıdığımdan beri ya muhakkak parasını vermediler ya hırsızlar bir şey çaldı.
Yok ya. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ben demedim ki
Açıklıyoruz.
Hep ama yani hiç bir tane.
paramı verin.
Hepimizden zengin.
Aa, bence de.
Açıklıyoruz.
Kesin sen ne kirli kızı.
Ben hiç ağlıyor muyum?
Kesinlikle hep hiç parası yok.
Hayır.
Hep bir şekilde onu dolandırdılar.
Kasetin ismi ya Tersoyum.
Ha, aslında değilsin.
Değilim tabii.
Bak.
Ah.
İşte böyle itiraf ederler. <laughs> Gülüşe bak.
O benim o.
Hepten o kadar değiliz yani.
O dediği benim o.
Nasıl?
<laughs> O dediğim bir gıkım çıkmıyor.
Bak, bak o da ağlıyor.
Efendim size ne kadar teşekkür etsem az. Gerçekten çok keyif aldım birlikte olmaktan.
Sağ ol, var ol.
Biz teşekkür ederiz.
Albüm çıktıktan sonra yine görüşeceğiz nasıl olsa efendim sizinle de.
Geliyoruz. Oh, sizi aldım.
Sağ ol.
Hediyelerim var, bir dakika bir dakika. Marks and Spencer.
Ya hadi ya, gerek yok, albüm yeter ya.
Yaşasın! Çok çok.
Yeah.
<laughs> Özlemciğim ters olsun mers olsun ama sana ben şununla <laughs> ne bileyim sen de öyle bir.
Bayıldım dedi. <laughs> Ben değilim o da.
Ya demedim ya.
Biz lafını ediyor muyuz dedim.
Ciguli lafı.
Yok lütfen, lütfen üstüme yapışmasın.
Sende de var bir tersoluk. Yok değil yani, bakar mısın
Yok canım.
Ama kasetimin ismi Tersu ya.
üstüne? Ne diyorsun ya?
Ben söylemedim kendimi Tersu ya.
Ya ne diyorsun ya?
Aman ha, keser ha, dikkat et.
Ha?
Dikkat et, keser diyorum. <laughs>
Ama beni gösteriyor.
Ama eksik mi var?
Vallahi Allah kimseyi terse etmesin.
Vermedim sana.
Tamam.
Terse
Ne
Amin cümlemiz.
olmayanlar terse olanlara.
var içinde?
Allah herkese 10 versin, bize bir versin kardeşim.
Amin. Öyle de demedik onu. Öyle.
Ben mi söylüyorum? Sağ ol, var ol. Saygılar. Var ol.
Güle güle kullanalım.
Bakma.
Çok merak ettim onu.
Ne? Ben de çok merak ettim.
Bakma bana öyle bakma.
Bakacağım.
Fazla mı açalım? Hemen açalım, 2 dakikada bir açıp bakalım.
Çatlarım açmazsam olmaz.
Sana bir tane şey vermiş olabilir. Açayım mı?
Aç aç aç. Çek buradan.
Hayır mi? Aa, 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 çok güzel ama ya.
Süpermiş, süpermiş.
Vallahi çok güzel.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Herkese göre. Çok şık.
Bunların üstünde isim yazmıyor. Ya bu tarafa gelseydi o ne olacaktı?
Yazıyor. Hayır, üstünde yazıyor.
İyi miydi?
Yazıyor mu? Ha tamam.
Tabii. Bak, bak.
Ama ha yazıyormuş dedim yanlışlık olsa.
Ayrıca da bir şey söyleyeceğim. Bunlar sürpriz olacaklarsa niye şöyle içine koyalım?
Sürpriz bir tek bize olacaktı. Paylaşmış olduk şimdi sürprizi, ne güzel oldu.
Hayır.
Ben bunu üstüme takarım hemen.
<laughs> Bir şey kombinezonla gelmiş. Ne diyorsunuz?
Allah yardım etsin işte. Yapacak yok.
Ya öpmek istiyorum. Öpmek istiyorum sizi. Öpebilir miyim?
Resmen kombinezon ya. Kombinezon Ciguli.
Ama moda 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 bu ha. Moda.
Ne yapacağız yani, biz de şey mi yiyeceğiz böyle pırpırlı donlarla falan?
Moda. Tabi tabi tabi.
Oğlum o da senin gibi terso terso.
Sen de bir moda, sen de bir moda.
<laughs>
Allah Hülya, Allah razı olsun.
Yani.
Allah razı olsun. Kombinezondan kurtulduk.
Oradan kurtardık. Oh be, bir dahaki programa bununla geliyorum ben.
Bence de.
<laughs> Söz.
Söz mü? Peki. O zaman ben şuradan başlıyorum öpmeye.
Vallahi giydim geldim. Tamamdır.
Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.